Çok fazla israf oluyor firmalarda. Bunlardan kazancımızla beraber maliyeti düşürmeyi hedefliyoruz. Operatöre ve insana olan saygımızla onlara iş güvenliğini aşılamayı, bunun artık bir felsefe olması gerektiğini aşılamaya çalışacağız.
Enerji verimliliği, stoktaki verimlilik, zaman kaybı, bunların hepsini minimize etmek anlamında hedeflenen olay. Şimdi hepimiz fabrikalarımızda bir şekilde zamanı kaybediyoruz. Stok, çok fazla stok işliyoruz. Stokta bekletiyoruz onu. Bunların hepsi bize maliyet yansıtıyor. Biz maliyetlerimizi ne kadar çok aşağıya düşürebilirsek karımızı o kadar çok artırabiliriz düşüncesiyle bu fabrika kurgulandı. Ve fabrika tamamıyla bölgeye hitap edecek şekilde kurgulandı. Yani biz hedefimiz Maraş'taki fabrikalarımız, Adıyaman, Şanlıurfa, Kilis ve Gaziantep'teki fabrikalara biz bu eğitimleri vereceğiz. Lise öğrencilerini 10. sınıfta alıyoruz. Onları bir MEBET testine tabi tutuyoruz. Yeteneklerine göre derse yönlendiriyoruz. Ve benim şu anda yaklaşık rol model olması açısından 65 tane öğrencim var. Lise öğrencim.